Ecem hadi buralar sana emanet.
Tamam.
Görüşürüz. Biz biraz bir Yalova yapıp geleceğiz.
Dikkatli gidin. Dikkatli gidin.
Hadi bye bye. Bakın şimdi size ne göstereceğiz. <laughs> Bakın şimdi. Görünür. Bilmiyorum yani ışık çok parlak olduğu için görünüp görünmediğini bilmiyorum ama şurada kocaman böyle bulut gibi Leyla. Hey, çok güzel bugün hava. Neredesin kız?
Aynamı ayarlayamadım bir türlü.
O ayna var ya, sıkıntılı. Ay Evet şimdi ben tabii merak ettim. Meraklı kişiliğim merak etti.
Karamürsel.
Karamürsel merkeze kadar geldik. Karamürsel merkeze kadar <laughs> sürdük. İskeleye. Güzel, bizim ülke çok güzel değil mi arkadaşlar? Her yer, her yer güzel değil mi? Görüyorsunuz işte. Kavga çıktı. Kavga var. <laughs> Şunlar minicik zeytin ağaçları, şunlar da minicik kavak ağaçları, görüyor musunuz? Ah. İşte balıkçılar. Karamürsel, Kavak arasında balıkçılar yeri. Aa, yoldan geçenlere bakın. Aa, size bakın şimdi. Gördüm onları, yürü yürü. <laughs> Şey bitmeden, video bitmeden onları çekmek istiyorum. Çok tatlılar. <laughs> Bakın önümde kazlar var. Şimdi geçeceğim oradan. Burayı ben çok beğendim, şu minnacık. <laughs> O oje benim fikrimdi çünkü.
Gözleri görüyorum. Evet.
Bakın yemek yediğimiz yerde işte burası. Bırakıp gelemiyoruz. Aslında bir dünya yolumuz var. Geldiğimiz yolu geri gideceğiz sonuçta. Başlıyor.
Biz döneceğiz inşallah.
Evet, dönüş yoluna çıkıyoruz. <laughs> Zuhal'e bak, Zuhal'e.
Saçlarım yeni yapıldı daha dün <laughs> Keyfini çıkarayım birazcık.
<laughs> Ben yaptım ha. Gidiyoruz. Çok güzel bir gün geçirdik. Şimdi yol zamanı. Çıkacağız. Şu <laughs> Söyleniyor yine arkamda biz gidemiyormuşuz. Ama bu manzarayı da çekmeden nasıl gidecektim ben? Zuhal'lerin kapının önü burası ha. Geliyor. <laughs> Geliyor şimdi. Benim gözlüğü taktı geliyor. <laughs> Harikasın. Manzaraya baksana Zuhal ya. Nasıl güzel.
Evet.
Köprü de görünüyor buradan.
Tabii canım.